Merhabalar. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde olmak üzere bugüne kadar 200 bine yakın çocuğumuzla buluştuk. Eşimle birlikte 12 çocuk kitabı yazdık. Bazı radyo ve televizyonlarda çocuk programları hazırlayıp sundum. İmza günlerimizde çocuklarımızla bol bol sohbet etme fırsatları buldum. Köylerde çocuklarla ilgili olarak gönüllü çalışmalar yaptım. Sokaklara çıkıp sizlere hitaben hazırladığım bildiriler dağıttım. Çocuk Aktivistleri platformunu kurdum Facebook'ta. Söyleyeceklerimi bu bilgileri dikkate alarak dinlemenizi rica ediyorum. En iyisinden üst-baş alıyoruz. En iyi şekilde yedirip içiriyoruz. Karnını doyuruyoruz. En iyi okullarda okutuyoruz. Harçlığını da eksik etmiyoruz. Daha ne ister bu çocuk bizde? Karı koca böyle konuştuktan sonra geçerler televizyonlarının karşısına. Ama çocuklarının anlatmak istediği bir şeyler vardır. Babacığım, beni biraz dinler misin? Der çocuk. Ama baba duymaz bile. Babacığım, sana söylüyorum. Baba o kadar kendinden geçmiştir ki yine duymaz. Babacığım, sana söylüyorum, beni biraz dinler misin? Baba nihayet kendine gelir. Şimdi sırası mı be oğlum? Her zaman böyle diyorsun ama. Evladım, görüyorsun, maç seyrediyorum. Sabırlı ol biraz, bitmek üzere. Aman baba, hep böyle yaparsın zaten. Çocuk bu kez annesine gider. Anneciğim, sen bari biraz dinler misin beni? Anne kendinden geçmiş, televizyon seyretmektedir. Anneciğim, sana söylüyorum, beni biraz dinler misin? Anne yine duymaz. Anne! Ha, söyle oğlum. Sana bir şey anlatmak istiyorum. Beni biraz dinler misin? Seni dinlemek mi? Evet ya. Oğlum sırası mı şimdi? Görüyorsun işte, dizi seyrediyorum. Aman anne, sen de hep böyle yaparsın. Peki bir şey sorabilir miyim? Anne diziye fena dalmıştır. Cevap veremez. Anneciğim, sana diyorum, bir şey sorabilir miyim? Annede yine ses yok. Anne, sana diyorum.
Anne kendine gelir gibi olur. Bir dakika oğlum, bir dakika. Burası çok heyecanlı. Ama ödevimle ilgili bir şey soracağım anneciğim. Yarın sorarsın evladım. Ama anne, der çocuk ve odadan çıkar. Savaş bitmiş, çocuk mağlup olmuş, süklüm püklüm meydanı terk etmiştir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.